Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Arkadaşlar bugün Özdilek'e gidiyoruz. Çok güzel indirimler olmuş. Çok güzel indirimler yapmışlar. Havlularda, nevresimlerde, her şeyde arkadaşlar. Gezince göreceğiz zaten hep birlikte. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Bir de o hype puanından da istiyoruz. Böylelikle videomuz öne çıkacak. O zaman videomuzu lütfen sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çok güzel ürünler var. Yepyeni ürünler gelmiş. O zaman başlayalım mı videoya?
Keyifli seyirler.
Evet, Özdilek'in çift kişilik yatak örtüleri gelmiş. Bunlar yeni gelmiş arkadaşlar. 3000 lira ama şahane. Bak, içeriğini de göster.
Aa, içinde kırlent de varmış.
Kırlenti var. Kırlent ve yatak örtüsü.
Hı hı.
Şöyle renklerine bayıldım baksana. Şu yeşile var ya, bittim.
Çok güzel.
Yeşil çok güzel.
Bunlar yeni gelmiş.
Bunlar yeni gelmiş arkadaşlar. Pamuklu battaniyeler de gelmiş Özdilek'e arkadaşlar. 180'e 220, 449 lira. Ne güzel renkleri var. Baksana şunlara.
Bir şey diyeceğim. Bak şunun rengi ne kadar güzel.
İki renkli mi?
Baksana ne kadar güzel.
Çift taraflı.
Çift taraflı, evet.
Çok güzel. Baksana. Bir de şu da mı öyle çift taraflı? Evet. Bu da öyle bak.
Evet.
Çift taraflı. Şuna bakalım. Bak bu da öyle. Dokuları çok güzel.
180'e 220.
Boyutları da iyi yani bayağı. Bak şu var. Ne kadar güzel bunlar. Gel bakayım. Bir de şuna bakalım. Bak şu antrasit var. Bu da çok güzel. Çok güzel bunlar yeni gelmiş. Bayıldım bunlara.
Evet. Ben de çok beğendim bunları. Baksana.
Güzel. Şu güzel havlular gelmiş Özdilek'e arkadaşlar. Nakışlı havlu. 50'ye 90, 229 liradan 179'a inmiş bunlar da. Bak bayağı da boyutlu.
Ya bunların şeyleri çok güzel, nakışları.
Nakışları çok güzel. Bak şöyle var. Bir de
Bir de pembe var bak şu.
dur o pembeyi de göstereyim şöyle. Baksana çok tatlı renkleri var. Nakışlarına bayıldım.
Bayıldım.
Ben de öyle. Çok güzel.
Şunlar da indirimde. Bunlar da 210 liradan 179 liraya düşüyormuş. 50'ye 90.
Hangileri bunlar mı?
Aha bunlar. Bu modelin adı da Alvena.
Tamam bunlar. Evet bak bunlar da indirimde.
Bunların da yine şöyle beyaz, pembe, bir de şöyle yeşilimsi bir rengi var.
Ha, bir de şu beyazı göstereyim. Bak beyazı da çok güzel duruyor. Maviye de bakarız.
Çok güzelmiş ya.
Ben de bayıldım bunlara.
İndirimde olması ayrı bir iyi yani.
Ha,
Özdilek'in havluları zaten kaliteli oluyor. Kullananınız var mı? Yorumlarınızı bekliyoruz.
evet.
Yani bildiğim kadarıyla kaliteli oluyor. <laughs> Evet.
Bence de kaliteli tabii. Özdilek deyince havlu gelir akla.
Hı hı.
Bornoz gelir.
Aynen değil mi? Genel olarak öyle yani.
Tabii. Nevresimleri de güzel. Aldık kullanıyoruz yıllarca.
Hı hı. Nevresimlerini kullanıyoruz da havlusu var mı bizde bilmiyorum. Sanki almıştık da kullandık mı bilmiyorum yani.
Havlusunu Daha hediye verdik, kullanmadık.
Aldık mı yoksa hediye mi verdik bir yere? Sanki hediyelik olarak aldık, evet. Yani biz kendimiz kullanmadık sanırım.
Ama tabii kullanan varsa yorumlara bekliyoruz arkadaşlar. Herkese fikir olur.
Hı hı.
Ben de almayı düşünüyorum eğer şeyse ama kullananlar güzel diyor. Arkadaşlar gelmişken bu deniz havlularında da indirim var. Onları da size çekelim. 80'e 86'ya 162 549 liradan 449 liraya inmiş. Bak şöyle göstereyim size. Çok güzel.
Güzel indirimler var.
Çok güzel. Bak şu an indirimde. Şöyle bak. Çeşit çeşit renkleri var. Şöyle gösterelim. Bir de indirimde olması güzel. Değil mi?
Hı hı.
Şundan aldık biz, kullanıyoruz.
Evet, bundan bizde var. Ben de şimdi onu söyleyecektim.
Başka rengi de var. Bunların bak havlu bir de almadık diyoruz. Aldık kullanıyoruz da o küçüklerden almadım ben.
Ha doğru, plaj havlusundan aldık, evet doğru.
Plaj havlusu aldık. Çok güzel su çekiyor.
Doğru doğru. Bundan var bizde aynen.
Ama küçüklerini almadık.
Aklıma gelmemişti.
Bakayım onlardan da alacağım zaten. Eğer bakalım unutmazsak onu da alalım. Şöyle bak şunlar var.
Lisanslı plaj havluları. Bunlar da 320 liradan 249 liraya düşmüş. Bunlar da çocuklar için falan çok güzel.
Çok güzel. Baksana bunları ilk defa görüyorum ben. Lisanslı değil mi?
Hı hı.
Halıların başına geldik. Bunlar da kaç paradan düşmüş? 850'den
850'den 600 liraya düşmüş. Ölçüsü.
120'ye 180 bunlar. Ben biliyorum bunları.
Öyle mi?
Hı hı.
Tamam.
Bak zaten bak yazar burada da 120'ye 180.
Dur bakayım nerede yazdığını bul. Evet 120 180 doğru.
Ben biliyorum boyutlarını, artık ezberledim bunları.
Şey modelin adı da Wave'miş.
Hı hı. Şu yolluklar ne kadar ki?
E bak hepsinin fiyatı bir şey değil mi? O çok iyi. Bu 1000 lira mesela.
1000 lira.
Şu. O bir de büyük olmasına rağmen yani. Bu kaç?
İşte ona bakacağım ölçüsüne.
Dur. Nerede yazıyor ya? Dur dur. Ha. Bu da 120 180.
Ha nerede? İşte ha.
Ama bunun modeli farklı. Maranta bunun adı.
Ha ha. Bunun şeyi deseni farklı.
O demin gösterdiğimiz indirimde.
Bu indirimde şu.
O indirimde olan şu. Bu değil mi?
Bu.
Bak.
Aynısı.
Aynı desen.
Şu indirimde bunlar.
Evet.
Şu ne kadar ki, şu da güzelmiş. Dur şuna da bakalım.
Hemen bakalım.
Hı.
Nerede fiyatı?
Nerede bunun fiyatı? Ha şurada.
Bubble halı 80'e 150 ama fiyatı nerede bilmiyorum.
Fiyatı bu da güzelmiş çünkü. Neyse bulursak söyleriz gene. Bulduklarımızı söylüyoruz zaten. Şu da güzelmiş bak, postalı.
Çok yumuşak, yumuşacık.
Fiyat çok yumuşak.
Fiyatını göremedim ama.
Bunlar geçen bakayım bazen indirime giriyorlar da.
Hı hı.
Bakayım fiyatını bulamadım. Bak şöyle yorgan setleri de gelmiş arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi şurada açığı var. Onu da göstereceğim size.
Ben size bir setin içeriğini göstereyim.
Heh.
Şöyle.
Bir yorgan 220'ye 240. İki tane de yastık kılıfı var. 50'ye 70.
Hı hı.
Bunların farklı renkleri de var. Bak onları da göster. Lacivert var. Bir de şu açık.
Aa bak yazıyor bunda 2500 lira.
Heh, 2500'müş. Bak fiyatını da bulduk.
Hı hı.
Bunlar da yeni gelmiş arkadaşlar. Şu var. Bak şöyle rengi. Çok güzeller.
Bir de açıklarını gösterelim gel.
Gel. Bak. Açıklarını da buraya koymuşlar. Öyle güzel ki dokusu. Yumuş yumuş. Anlatamam size. Çok güzel dokusu.
Bu nedir?
Onlara bakalım. Onların fiyatları ne acaba?
Çeyiz seti galiba.
Çeyiz seti onlar da.
10.000 yazıyor. Eğer buysa.
Heh. Evet 10.000.
Gelin set.
Gelin seti bak. Bir böyle rengi var. Bir de gri rengi var. Ay çok güzel ama.
Şu da 7000. 10 parça.
Çeyiz setiymiş bunlar. Böyle 10 parça. Bunlar özdilek 10 parça çeyiz seti 7000 lira.
Şunlar şununla takım.
Hı hı.
Şunlar da şunla.
Şunlar da şu griyle takım. Söyleyelim, bunlar pike takımı tek kişilik 1100 liraymış şu. Şunu gösterelim.
Ha şey. Bu niye 850?
Dur ona bakarız.
Senin baktığın acaba çift kişilik miydi?
Bu çift kişilik, evet ondan.
Tamam.
Tek kişilik değil, çift kişilik.
Aynen tamam.
Tek kişilikleri de 850.
850.
Bunlar takım mesela.
Hı hı.
Çarşafı var.
Ha şurada yazıyor. Pike, çarşaf, bir de yastık kılıfı.
Hı. Aynen. Bu şekilde. Bunları da söyleyelim.
Şöyle aile bornoz takımları var.
Bak bunlar da indirime girmiş. 3000'den 2500'e şu gördüğünüz takım. Gel şunu da söyleyelim.
Onda indirim yok ama söyleyelim.
Gene söyleyelim. 5500 lira bu. Bunda indirim yok. Bunu da gösterelim. 9 liradan 149'a inmiş. 50'ye 90. Şu banyo havluları da 569'dan 450'ye inmiş. Banyo havluları şurada.
Hı hı.
Ben onları da göstereyim.
Ay bunların renkleri ne kadar hoş.
Çok güzel baksana. Banyo havluları şurada zannedersin.
Şunlar.
Evet. Bu şekilde.
Bak bunlar yeni.
Bak bunlar da 50'ye 60 olanlar 179 lira. Bunlar yeni gelmiş. Şöyle püsküllü.
Bunun şeyleri de banyo havluları da 90-150 olanlar da 550 lira.
Bak pembesi var.
Aa pembeleri ne kadar güzel.
Şöyle. Çok güzel. Bunlar yeni.
Yeşille pembe iki rengi var galiba.
Hı hı, bu şekilde.
Bak bu havlular da 50'ye 70, 129 liraymış.
Çok güzel. Şuna bayıldım.
Ay renklerine bayıldım.
Çok güzel. Harika ürünler. Şöyle.
Şunlar. Bunlar da 50'ye 80, 149 lira.
Oo, bunlar da güzel. Şu nakışlı.
Bunlar biraz böyle nakışlı gibi değil mi? Sanki şuraları çok hoş. İşlemeli gibi.
Çok güzel. Evet evet. Şunların renklerine bak. Şuna bayıldım. Ne güzel havlular var. Bayıldım bunlara.
Bornozlara bakalım mı?
Bakma.
Bornozlar 1450 lira. Hepsinin fiyatı aynı.
Tamam. Şöyle renklerini gösterelim. Bak renk fiyatlar aynı zaten.
Hı hı. Şu beyaz var.
Çok güzelmiş.
Ama en güzel renkler şunlar bence.
Dur onların fiyatı ne?
Büyük ihtimalle aynıdır. Evet. 1500, 1400 ne? Bir dakika.
1400.
1450. Ben de mi 1550 mi dedim?
He.
Bunlar 1450. Acaba demin de mi yanlış söyledim? Yani bir baksan ona. Yanlış mı söyledim?
1450.
Tamam yanlış söylemişim.
Yok.
Pardon. 1450'ymiş, ben 1550 dedim galiba.
Evet. Hepsi 1450 evet.
Aynen.
Bu şekilde.
Ay şunların renklerine bak.
Onlar da bak. Şunlar 50'ye 90'lar 200 lira. Şu küçükleri. Banyo havluları da 600 liraymış. Şu banyo havluları. Bak renklerine bak, ne kadar güzel renkleri var.
Hı hı.
Cıvıl cıvıl öyle canlı ki. Harika ürünler. Bak şurada şu havlular var. Bunları da size gösterelim. Bunlar da yeni gelmiş. 239 lira 50'ye 90 olan. Banyo havluları da 719 lira. Bence bunlar yeni sezon. İlk defa gördüm bunları.
Evet çok güzel.
Baksana.
Güzel soft desenli battaniyeler var. Bunların da tek kişiliği 650, çift kişiliği 850'ymiş.
Tamam, şunları gösterelim.
Şey bu bak %100 polyester diyor. Tek kişiliğin ölçüleri 150'ye 220. Çift kişiliğin ölçüleri de 200'e 220.
Bak şu mesela tek kişilik. Gördün mü?
Gördünüz mü? Şu da arkadaki de çift kişilik zaten ebatlarından da belli.
Belli de oluyor aynen.
Şunlar da tek kişilik.
Zaten bir de ikinci ürüne de %50 indirim var. Onu da tekrarlayalım.
Aynen.
Zaten geçte söyledik ama yine de söyleyelim.
Gene de söyleyelim. Bak şunlar da çift kişilik. Şurasından belli. Şunlar tek kişilik.
Şu arkadakileri söyledik zaten. Şunlara geçelim.
Gel.
Bunlar da
Bunlar da tek kişilikleri soft piramit battaniyeymiş bunlar. 650 lira. Çift kişilikleri 850 lira.
Şöyle göstereyim.
Bak şöyle gösterelim. Şöyle bunlar tek kişilik. Ebatlarını da söyleyeyim ben. Şu
150'ye 220 tek kişilik, 200'e 220 aynı şunlarla.
aynı. Hı hı.
200'e 220 de çift kişiliğin ölçüleri.
Aynen. Şu çift kişilik belli zaten.
Aynen belli oluyor zaten değil mi?
Şu da çift kişilik, evet. Renkler böyle. Şu arkadakileri de söyleyelim.
Özellikle de güzel indirimler var.
Evet bak şöyle ikinci üründe %50 indirim oluyor. Bu da güzel bir avantaj.
Hı hı.
Şöyle bunları da göstereyim. Bunlar da aynı şekilde tek kişilik 650, çift kişilik 850. Bunların da fiyatları aynı.
Aynen. Bak bu battaniyeler de hem Özdilek markasına ait hem de 400 lira, 130'a 170.
Ama renkleri çok güzel.
İkinci ürüne de yine %50 indirim var.
Bunlarda da var.
Hı hı.
Şöyle bak mavisi var. Şu renkten var.
Çok güzel ya. Renklerine bayıldım.
Ben de bayıldım. Çok güzel. Bu şekilde.
Bak şunlar ne? Aa, bu şeyler değil mi ya?
Ha, battaniye.
Bu bizim aldığımız battaniyelerden. Ama bunların fiyatı var mı? Dur bakalım.
Var, burada var işte.
Sanki onlar değil ya. Onlar lastikli çarşafların fiyatı.
Ha bunlar değil. Ha bunlar lastikli çarşaf.
Bunlarınki yazmıyor ya. Bunlar da şey, pamuklu battaniye de geçiyor.
Olsun. Gene gösterelim.
Bunların markası Özdilek değil, Floretta.
Floretta. Bunlardan almıştık biz.
Hı hı.
Bunlar güzel oluyor. Bak şöyle fiyatları yok ama gene gösterelim.
2000, 3000'den 2300'e düşmüş. 3000 TL'den 2300'e.
Bunlar bak şu battaniyeler.
Şunlar.
Özdilek ev tekstili. 220'ye 240 ölçüleri var. Şöyle bak. Ay çok güzel. Bunlar bakalım şöyle. Şuradan açmışlar zaten. Şöyle. Gayet de güzel. Dokuları yumuşak. Şöyle rengi var bak göster. Kırık beyaz. Ama ne kadar güzel yumuş yumuş. Bir de şu rengi var. Şöyle şeyden gösterilmiyor da. O yüzden şöyle göstereyim istiyorum da. Poşette tam rengini göremiyorsunuz. O yüzden şöyle. Şöyle bir de yeşil var. Bunu da göstereyim şöyle. Şöyle kenarından. Bak ne kadar güzel rengi var. Şunu da açmışlar zaten. Şöyle. Bunlar indirime girmiş arkadaşlar. Şöyle. Şöyle çift kişilik nevresim takımlarının başına geldik. 1899 liraymış. Şöyle bir göstereyim size. Baksana şunun güzelliğine. Ne kadar güzel. Bakayım çarşafı ne renk? Şöyle çarşafı da böyle düz renk. Şu da şu çiçekli gibi. Şunlar var. Şu modeller. Bir de şöyle kahverengi bir model var. Bu şekilde.
Şu da çok güzelmiş. Şunun en güzeli şu.
En güzeli o.
Bakayım bunun fiyatını öğrenelim, size söyleriz.
Aynıdır ya.
Aynıdır. İşte bunun şu modeli.
Hı hı.
Fiyat aynı. Bak 1900 lira bunun fiyatı. Çok güzel.
Şu tarafa bakalım sağa doğru.
Gel. Tamam. Şunlar da var. Şu nevresimleri bir gösterelim.
Bunların fiyatları farklı olarak yazmadığına göre bunlar da öyledir.
Aynı. Bence fiyatlar aynı.
Evet.
1900 fiyat.
Aynen. Çift kişilik zaten.
Çift kişilik 1899.
Aynen bak şöyle göstereyim.
Yuvarlayalım. 1900. Bunların bak şunlar. Bu da çok güzel ya. Şöyle nevresimler bir harika. Kumaşları falan çok kaliteli arkadaşlar. Bunlardan kullanıyor musunuz? Memnun musunuz bu nevresimlerden? Biz kullanıyoruz. Memnunum ben. Yani herkese bir fikir olur. Fikirlerinizi yazarsanız yorumlara herkese bir fikir olur. Bak tek kişilik nevresimler de 1500 liraymış. Onları da size bir gösterelim. Şöyle bak. Şöyle. Çift kişiliği zaten söyledik. Bak şöyle bir de çocuklar için var. Ve Özdilek'in paspaslarında indirim olmuş. Gördüğünüz gibi çizgi çekmişler. 600'den 450'ye inmiş. Bunlar zaten şu gördüğünüz paspaslar azalmış. Bak 450 bunların hepsi. Şöyle rengi var. Şu rengi var. Şöyle. Bu şekilde bir de şu, zaten onu gösterdim.
Hı hı, şu öndeki o.
Şu öndeki. Bunlar da indirimde. Şunları söyleyelim. Şunlar da ikili 650 lira. Bak bunlar da böyle. Şöyle rengi var. Bu 750 liraymış şunlar. Şöyle. Fiyatlar da değişiyor bazılarının. Şu 650. Bu biraz daha ince. Şu 750 olan biraz daha kumaşı daha güzel.
Hı hı.
Öyle söyleyeyim. Bu böyle yani. Bunlar da 1900 lira. Şöyle bak renklerine bayıldım. Ne güzel renkleri var değil mi? Şöyle bir bakayım da.
Hı.
Bak şurada. Göster onu. Versen bana. Hı. Bak şu. Başka rengi de var. Bak.
Var var, bir sürü rengi var.
Bir sürü rengi var. Bak. Şöyle. Bir de şu fıstık yeşili var. Şunu göstereyim ya. Şöyle. Açayım da göstereyim de. Şöyle bak. Ne kadar güzel. Değil mi?
Evet bak şöyle göstereyim.
Şöyle
Ay yeşili de çok güzelmiş.
çok güzel. Baksanıza. Şöyle sizler için açtık. Gösteriyoruz. Bunun mavisi de var. Onu da gösteririz. Fark etmez. 189 liradan 149'a inmiş. 50'ye 90 olanlar.
Çarşaf, ay çarşaf diyorum şey, paspaslar ne kadar uygun.
Paspaslar 300 lira. Şunları gösterelim. Bayağı uygun. Böyle uygun şeyi gördüm mü size göstermeden olmaz.
Aynen çok güzelmiş.
Bunlar var. Bak şu renkler. Gayet de güzel. Bunların fiyatı aynı mı? Evet.
Hepsi 300.
Hepsi 300. Bayağı uygun yani. 300'e paspas mı kaldı değil mi?
Hı hı.
Şunlar da 300.
Hepsi.
Bunun modeli değişik. Bak şundan şu farklı.
Kumaşları benziyor, modelleri farklı.
Kumaş aynı da desenleri farklı. Baksana ne güzel. Şöyle şunlar var.
Hı, o farklı bence.
Bu ne kadar ki?
Bunun ne kadar? Dur bakayım, o değil. Onun fiyatı yazmıyor, etiketi yok.
Dur bakayım da. O buraya karışmış bence. Şu taraftan bakalım. Gel gel burada burada.
329 lira onlar.
Bak evet, ona göre biraz daha pahalı. 30 lira fark var ya aralarında. <laughs> Çok da değilmiş.
30 liraya ben olsam şunu alırım.
Hı hı.
Bu daha yumuş yumuş.
Aynen bence de.
Daha güzel kalitesi.
Bak çok güzel yatak örtüleri var.
Bunlarda da aynı şekilde ikinci ürüne %50 indirim var. Bunlarda yok mu?
Yok onda yok. Aa.
Ha, bunlarda yok, pardon.
Bu başka bir şey etiket.
Bu başka bir şey, pardon.
Hı hı.
Ben de öyle zannettim de düzeltelim. Bunlar ne kadar?
Şey 1390 çift kişilik 200'e 220'ye 240.
Tamam. Şöyle bak, modeller böyle.
Bunların fiyatları da böyle.
Desenler. Hangisi?
Bak burada da var devamı.
Tamam.
Bunlar 2500 liraymış.
Bunlar 2500.
Açını da göstereceğim. Şu açı.
Şunu. Bak şöyle kırlenti var. Yastık kılıfı var.
Yastığı var. Bir de böyle örtüsü var. Hatta şöyle içeriğinde size şöyle şuradan çekeyim.
Şöyle gri rengi de var bak. Göster. İki yastık. Bir tane kırlent var.
Hı hı.
Bir de yatak örtüsü.
Yatak örtüsü var. Böyle. Şunlara da bakalım mı?
Şunlar ne?
Bunların da tek kişiliği 1000 liraymış. Nevresim takımıymış. Özdilek markasına ait.
Şunlar.
Evet. Ha, bak çift kişilikleri indirimde.
Çift kişilikleri. Bak bunlar indirime girmiş. 1500 liraymış. 1300'e inmiş. Bu çift kişilikler indirimde.
Hı hı.
Geçen de indirimdeydi.
Evet evet.
Geçen çektiğimizde de.
Aynen aynen. Ama bunların tek kişilik hiç indirime girmiyor ha.
Şu an nedense demek daha çok satılıyor bence.
Evet. Bence de.
Ondan.
Bak bu yatak örtülerine bayılıyorum. Geçen geldiğimizde de göstermiştik.
Bunlar da 2500 lira. Şöyle çift kişilik aura yatak örtüsü. Bak ne güzelmiş.
Hı hı.
Hı hı.
İçeriği yazıyor mu? Yastık kılıfı ve yatak örtüsü zaten. Aynen doğru.
Aynen. Yazıyor işte şurada yastık kılıfı var. Bir de yatak örtüsü. %50 pamukmuş, %50 polyestermiş. İçeriğin şeyini de söyleyelim.
Hı hı.
İçeriğini yani ne kadar pamuklu, ne kadar polyester. Biz hepsini söylüyoruz yani. Çünkü ona göre karar verilir.
Aynen. Belki hani internetten almak isteyeceksiniz. Mağazaya gelme imkanınız yok. Bunu da bilgisini verelim.
Evet.
Belki ilanda hani gözünüzden kaçabilir.
Aynen.
Buradan beğenip de alırsanız öyle göstereyim. Bunlar da Floretta nevresim takımları. Ne kadarmış fiyatları ya? Göremedim.
Bakalım. Ben göre nerede?
Ha şurada şurada. Çift kişilik 1500 lira.
Çift kişilik 1500. Şöyle bir kere gösterelim şunları. Bak ne güzeller.
Birazdan tek kişiliğine de bakarız fiyatına.
Tek kişilikler şu arkada galiba.
Evet, bunun öndekilerin hepsi çift kişilik biliyor musun?
Hı. Bak bunların hepsi çift kişilik. Şu güzel bak, şu farklı.
Aa böyle çok güzel bir kuşlu. Bak dur.
Kuşlu, bunu ben hiç görmedim bak. Yatakta duruşu da şöyle. Onları göster. Şöyle yatakta duruşunu.
Aynen dur.
Daha güzel anlayabilirler.
Aynen şöyle.
Çünkü yatakta duruşu önemli yani.
Şunu da bir göstereyim. Aa, bu aynısı.
Bu aynısı.
Şu farklı.
Hı hı.
Bir de parçalarını da göstereceğim.
Şöyle açayım.
Şöyle ölçüleri.
Hı hı. Aynen. Tek kişilik 160'a 220 oluyormuş. Yani şeyleri. Çift kişiliklerin ölçüleri de 200'e 220.
Hı hı.
Ölçülerini söylüyorum.
Bak bu da çok güzelmiş.
Bunlar da çift kişilik. Tek kişilikleri nerede?
Tek kişilikler başka tarafta bence. Şu güzelmiş bak, şu benim çok hoşuma gitti.
Şey böyle tam kış teması gibi.
Hı hı.
Baksana.
Tek kişilikler başka tarafta bence.
Bunlar da şey gelin setleri.
Bak bunlar da 5500 lira arkadaşlar.
Çeyiz.
Şöyle gösterelim. İçeriğinde bak yatak örtüsü var, nevresim var, çarşaf var, yastık kılıfı var, yastık kılıfı var. 4 tane yastık kılıfı var.
Hı hı.
Bak gördün mü? Yani o şekilde.
Bak şöyle resmini göstereyim.
Şöyle bak şunu da göster. Şöyle gri var.
Aa bu şey şuraları fırfırlı çok güzel.
Pırpırlı.
Bu da 5500.
Bu da güzelmiş baksana. Keten gibi.
Şöyle.
Şu var.
Aa bu indirimde 2150'den 1900'e düşüyor.
Çift kişilik mi? Evet, çift kişilik.
Nerede yazıyor ya?
Şurada yazar. Çift kişilik evet.
Evet çift kişilik doğru. Bu pike takımıymış. Jakarlı pike takımı diye geçiyor.
Kaça inmiş dedin? 1900'e.
1900'e 2150'den.
Oo, vallahi güzel.
Takımın içinde de şunlar var. Pikesi, çarşafı, volanlı yastık kılıfı ve normal yastık kılıfı.
İyi. Çok uygun fiyatı.
Evet.
Şunları da gösterelim.
İndirimde. Bu da 5000'miş.
Bu simli. Şu. Bu da güzelmiş. Bu ne kadar?
7 parça o. O kesin pahalı.
Bu 3500 lira.
Aa iyi.
Bu 3500 lira.
Evet.
Şurada yazıyor.
Bak bunun da pikesi de varmış.
Bu da çok güzel. Şöyle nakışlı falan.
Aa indirimde bu çünkü. Evet.
Kaçtan inmiş?
4500'den 3500'e düşmüş.
1000 lira bir indirim var. Bak indirimli ürünleri de bulduk gene. Güzel oldu.
Hı hı.
Şunun ne kadar ki? Onun fiyatı ne?
Bu da indirimde. Ay.
Kaçtan?
3 aynı. 3500'e düşmüş 4500'den.
Çok güzel. 1000 lira bir indirim var. En uygunu da şu. Şu alınabilir aslında. Bayağı inmiş yani.
Şu da indirimde bak.
Tamam.
Yatak seti. Yatak örtüsü seti.
Mesela 3000'den 2500'e inmiş.
<laughs> Bu galiba bir tane kalmış.
500 lira. O yüzden zaten elinden çıkarmak için yani.
Baksana. Aynen. Böyle şeyli gibi, kadife gibi.
Kadife gibi öyle söyleyelim. Bak şu çarşaflarda %100 pamuk koton 200'e 220.
Nevresimmiş o.
Nevresim mi bu?
Nevresim kılıfı.
He, nevresim kılıfı. Bak 900'den 450'ye inmiş.
Hı hı.
Yani yarı yarıya %50 indirim var bunlarda. Tek kişiliklerde 800'den 400'e inmiş. Tam %50 indirim var.
Battal boyları da 1100'den 600'e.
Çok güzel. Baksana bunlar da indirim yapmışlar. Şöyle. Şundan almıştık. Güzel ama bak %100 koton bir de. Pamuklu.
Şu bak çarşaf da indirimde.
Bu ne kadar?
Tek kişilik 500.
Bakalım.
Hı hı.
519'dan 400'e inmiş. İyi. Bu çarşaf olarak satılıyor.
Aynen.
Güzel. Şimdi bundan buna nevresimden şunu takım yaparsın. Şunlar özdilek çift kişilik pike takımları da indirime girmiş.
Aynen.
1500 liradan 1300 liraya şunlar. Şöyle bak. Şeymiş bu. Simli.
Simle pike takımı altın. Şuralar altın.
Altın.
Bir de bunun gümüş olanı da var bak şöyle.
Ha, tamam. İki çeşit var. Bu şekilde.
Aa, bunlar da indirimde.
Bunlar ne kadar? 1000.
1200'den 1000'e düşmüş.
Evet bak bunlar da indirime girmiş. Şöyle sade bir takım.
%100 pamuk 240'a 260 yani çift kişilik büyük ölçü.
Bak şöyle rengi var. Bir de şöyle bir rengi var. Gayet de güzeller.